Merhaba, ben Mavi Avcu. Hastalığımın başlangıç noktası 2021 Kasım ayı itibariydi. Teşhisimin ilk konduğu anda tabii ki beklenti <laughs> içerisinde değildik ama hani ne yapabiliriz diye düşündüğümüz noktada hani artık çocuklar düşer, dizini silkeler ve yoluna devam eder ya, hani biz de onu düşünerek yolumuza devam etmeye karar verdik. Üzüntü tabii ki hep içimizdeydi, hiç beklemediğimden dolayı. Bu süreçte tabii ki hastane, doktor arayışı içerisine girdik fakat çok fazla aramamıza gerek kalmadan Tınaztepe bize hani <clears throat> yani yakın arkadaşlarımızdan biri tarafından önerilmişti. İlk geldim, Tülay Hoca ile birlikte yolumuza başladık. İlk kemoterapiyi aldım. Hani sonrası aktı gitti diyebilirim çünkü verilen güven duygusu çok kıymetliydi. Kendimi tamam artık daha hani ötesi hani olamayacak diye şartlandırmıştım hani. Mert aynı şekilde, Ceyhun aynı şekilde, hani Hatice ablamız, hemşire ablamız çok çok bebek gibi ilgilendiler benimle. Canım yanmasın diye hatta moral vermek adına sürekli ilgilendiler. Devam edebilmemi sağlayan nokta şuydu, pes etmek yerine umut verenlerden olmak istedim açıkçası. Çünkü doktorumun bana söylediği çok önemli, çok kıymetli bir sözü vardı. Ben bilimsel olarak elimden geleni yapıyorum Mavi Hanım ama siz kendi motivasyonunuzu yüksek tutarak aslında daha çok iyileştiriyorsunuz kendinizi demişti. Bu çok iyi gelmişti bana. Sonrasında zaten hastalığımın nedir o? İlerlediğimiz süreci, doktorlarımın özellikle Gökhan Hoca'nın verdiği güven de çok kıymetliydi. Cerrahi olarak ne yapabiliriz, nasıl ilerleriz? Hiçbirinde kafamda soru işareti olmaması çıkış noktam oldu diyebilirim. Kanser dediğimiz hastalık artık eskisi gibi çok hani böyle öldürücü düşünülen bir hastalık değil. Şu tedavisi yeni nesil teknolojilerle zaten akıllı ilaçlar vesaire. Metastaz yaşadığım noktada doktorumun bana sunduğu akıllı ilaç tedavisi mesela benim en büyük hani motivasyon <laughs> kaynağımdı diyebilirim. Çünkü tekrar kemoterapi almak çok çok zor gelmişti bana. Kemoterapi değil de bu alternatif tedaviyle devam etmemi etme şeklinde yönlendirdiği için de çok hani kendimi iyi hissetmiştim. Şu an böyle devam ediyoruz zaten ki bu tedaviyle de çok iyi ilerliyoruz şu an. Sonuçlarını çok çok güzel almaya başladık. Daha da iyi sonuçlarla inşallah yine bu hastanede kendimi güvende hissederek devam etmek istiyorum. Daha da iyi sonuçlarla buradan çıkıp gideceğim.